Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Karakterimiz Leon. Tek hesaplaşma oynayacağız. Hediyelerimizi açalım hemen. Şöyle. Tek hesaplaşmaya başladık.
We can do this!
8 hit var. Aa, zıplayamadım. Şuradan zıplayalım. 8 hit gelme.
Time to brawl!
Aa, ne? Edgar geldi. Edgar, Edgar. Allah'ım.
Time to brawl!
Nani selam. Oy aldım. Canım çok kötüydü. Hemen görünmez oldum. Edgar'a gidiyorum. Selam. Edgar'ın ultisi var. Tamam sağ ol. Görüşürüz. Selam. Uy, Brock aldım. Git ya. Ah! Ah! Oh. Git. Git git. Oh.
Hey, Nita!
Uy, birinci olduk arkadaşlar. Leon'umuzla birinciyiz. Görevimiz de varmış he. Tek hesaplaşmada.
Let's go!
Şimdi başka bir karakter seçeceğim. Surge seçtim. Tek sarı olsun. Başladık tek hesaplaşmamıza. Bakalım yeneceğiz mi?
Let's party!
Dur gelmesen alırsın da. Allah git. Aa, Tik gel. Oo, sen pro musun?
Easy, bro.
O Tik aldık. Ama Tik de basit de. Oo, git git git. Arkadaş olduk. Arkadaş olduk bir tane kişiyle. Ama benim uygulamam bu. Senin de mi uydu? Hı.
Somebody call for Surge?
Surge aldık. <laughs> Git git git. Gel, geleceğin varsa gel.
Take it easy, bro.
Yes, bir de alıyoruz.
Somebody call for Surge?
Canımız da çok azdı. Şimdi canımız alıyor yavaş yavaş. Uy, Crow selam. Colt git. Bir saniye canımı doldurayım. Git git.
Take it easy, bro. Upgrading.
O Colt'u da aldık. Hesaplaşma. El Primo. Karşılığımızda onu sıkıştıracağım ben alanda.
Somebody call for Surge?
<laughs> Ağlıyor El Primo. <laughs> Gel. Gel gel. Ya dalamıyorum ki. O da beni sıkıştırıyor. Lan El Primo yok. El Primo kayboldu. Alan öldü. Adam korkusuna alana girmiş. Ben de adamı arıyorum. <laughs> Jetonumuz da geliyor güzel.
Go, go, go!
Bot olabilir mi acaba onlar ya? Merak et.
Say hello to my little friend.
Lola'mızı seçiyoruz. Kostümü yokmuş bizde ya. Şimdi <laughs> tek hesaplaşmayla başladık. Hep tek hesaplaşma oynamayalım.
Ready to shine.
Bence. Bu karakter yanında. <laughs> Ama bak ben de Lola'yım. Haberin olsun. Selam. Oh, git.
How rude!
Şşt. Ha, kovduk onu. Lola'ya Lola. <laughs> Au. Şurada Lola var, saklanıyor. Nani. Nani ben alırım. Oo, öldük ya. Lola bizi aldı. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Kanalıma like atmayı ve gelen videolardan haberdar olmak için bildirim açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.